Seri bir ile tam gaz. Şu an seri bir. Sıra sonlarına gelince sola dönmek lazım. Sağa dönersek diskaro sola dönün. yirmi yirmi alt gübre satıyoruz. Diskaro'nun ortasındaki tabağında ise top, toprak ortasına birik, birikti. Bunu ise bir levye ile ve çekiçle ortasını, tabakların arasını temizleyin. Çünkü yani arpa kökünü atamaz. Çuvalın içinde ise ekilecek arpa var. Bugün tarlaya gidiyoruz. Arpa ekeceğiz. Şimdi de arpa yatağı, yani tohum yatağı hazır. elli arpa ekiyoruz.
Ben şurada senin önünden atarak gideyim.
Arkasındaki diskaronun da ise sürgü var. Ektiğimiz arpayı diskilerken toprağın altına getiriyor tohumu. Yani tohumu toprakla bulaştırmak, buluşturmak yani bu kadar basit.